Basic bir şekilde.
Hmm, deneyek.
Bir hatırlayalım oyunu.
Deneyelim ben.
Aa, kurbağa vardı yükleme ekranında.
Ha.
Ne lan üç kişi?
Acaba onlar da mı geldi? Şey gibi düşün. Ali ölüymüş gibi.
Hmm, düşündüm şu an.
Aa, arkada Kung Fu Panda var. Kurbağa da orada.
Hmm.
Ben göremiyorum. Şu maymun var.
King, King's Table'mış, haberiniz olsun.
Ben ben, ben de onu göremiyorum.
Kings. He.
Aa, bir dakika lan.
Nasıl seçiliyordu bu ama?
Bu ne lan?
Oğlum nasıl seçiyordu bu?
Aa, orta parmak çekiyorum.
Evet, onu ben gördüm.
Aa, bir
Neyle yaptın onu?
bir, iki, üç, dört, beş.
iki üç. Ama süresi var.
Ben ben yapıyorum, olmuyor bende.
Q E değil miydi Özkan?
Hı?
Q E ile seçilmiyor muydu? Kimde sıra?
Bende mi ki yani?
Bende. Dur. Ne?
Bak.
Ha.
<laughs> Sana işaret çektim.
Bu
Ya kim o arkada ses yapan?
şey e,
Bir şeye vuruyor ya.
Oha.
panda şeye vuruyor.
Şöyleydi galiba oynanıyordu. O zaman Umut.
Oha.
dört ile beşte farklı şeyler var. Ya sen niye bastın?
<laughs> Niye bastın?
Tabii kaşla göz arasında. Değil mi? Değil mi?
Ee?
Sen var ya sen.
Ya şu, şu masadan kalkmayayım, sikeceğim şunu şimdi. Patır kütür arkamda ses yapıyor ya. Ne masası lan bu?
Ha, şey vuruyor ya.
Ace.
Kum torbasına vuruyor.
Ace masası.
O zaman şöyle E bastım. Umut. Oğlum çok, çok kısa yapıyor. Ben de görmüyorum ki ya.
Lo lo. Bu ne amına? Ananı sikeyim yarayı.
<laughs> Sen de...
Oğlum bu adamın parmağı nasıl sığıyor bu tabancaya?
<laughs>
Kanka o direkt
O, o, o parmak mı sence?
Toynak. Ananı sikeyim.
Ah!
adam tek yedi ama. Kardeşim iyi misin kardeşim? Kan akıyor ama.
Toynağım kafama çarptı amına.
Ey, ey oldu ey. Ey.
Ne bu?
Aa lan.
Hmm.
Ne oldu lan?
Aa, hareket ediyorum lan.
Evet bastım da bire. Bire basınca öyle bir mod gelmiş.
Ne, Ace.
Aa,
Şu hazır sen ölüyken şu arkadaki iti döver misin? Ne yapıyorduk? Queen.
Kalite. Kalite.
kızım masası burası. Kızım masası.
Bak sana şunu işaret yapıyorum.
Regard the light one.
Sana şu.
Au.
Hiç kızım yoktu biliyor musun?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bir de direkt kupayı bastı ya.
Bakalım seni tekeceğim de.
Ya da boş.
Tamam.
Fıs çıktı fıs.
Sigara fısmış dedikten beş dakika sonra.
Hmm. Yani ben fıs çıktı ama.
Ben.
<laughs> Patlamadı. Umut. Sen kim izliyorsun? Al sana.
Yokum oğlum ben.
Hmm.
Öleyim ben.
İzleyemiyor musun oğlum? Ölüyüm, ölüm ne demek?
Hmm.
Ölüme niye parmak atıyorsun?
Beğendi mi öldüğün ama? <laughs>
Ölüme niye parmak atıyorsun?
Biz de öyle kardeşim.
Biz de öyle diye.
<laughs> Al. Senin kartın yok.
Melisa.
Senin kartın yok.
Evet bu arada e, kartım yoktu.
Bana soğuk kahve yapabilir misin?
Çok erken öldük ya.
Ay Melisa ya.
Joker <laughs> vardı sadece.
Senin kocanın kartı yok.
Ayıp denen bir şey var Melisa ya.
Vay.
<laughs> Senin kocanın kartı yok dedi gitti.
Avradını. <laughs>
Ya
Müge abla. Va- Var kardeşim.
Bak. Olmadı bana getirden bir şeyler söyle.
Ah. Aa.
One Queen.
Yerinde duruyorlar. Ah. Ne yaptım lan?
Ananı arvadı. Bir de ne attım lan diye
tam, tahmin, tahmin,
<laughs> Ne?
şey yapıyor.
tahmin et,
Orada
Lan niye ben sıkıyorum?
tahmin ettim bu arada.
Ha. İkimiz birlikte sıkıyorduk doğru.
sizinkini sıkıyordum. Ben ba- basamadığımı sandım ya. Başka karta bastım sandım.
Aa.
Neyse. Neyse.
One ace.
Bu ne ya?
<laughs>
Umut.
One ace. Yarra yedin oğlum.
Nasıl ya? R S P. Al sana.
One ace. Yarra yedin oğlum.
Al sana. Basamıyorum ki. Evet. Gene aynı senaryo. Memelerime bakarak ölecek. Ölmedim.
Amına koyayım be. Ben kalktım. Hadi peace.
Amına koyarsan.
Amına koyayım be.
Benim kaplanın sağ
Ben öldüm yine öldüm. Bak tek mermi yine bakayım. Oo burada.
Sok sok gözüne kadar sok.
O taç.
<laughs>
benim, benim kaplanın sağ elinde ne olmuş acaba?
Beş bastım bir şey olmadı. Onu kurt kapmış olabilir.
Özkan bıçaklamış. <laughs>
<laughs> Neyse.
Lawyer.
O masayı kıracaksın yavaş vur ama.
Ananı sikeyim.
<laughs> Göz, gözüne kadar sok ama.
Yine mi? Ah yine mi silah? Ama artık yeter. Hayır.
Umut öl artık.
<laughs> Daha ölmek için çok büyüğüm.
<laughs> Deli misiniz?
Ölmek için çok büyüğüm. Hmm. One queen.
Kesin yalan söyledin, orada Q vardı ama.
<laughs>
Yan, yanlış attım zaten.
Liar.
Bu iki oldu.
Liar. Biliyorum yanlış attın onu ya liar. Çok hızlı attın çünkü liar.
Hı.
Yanlış tuşa bastın liar.
Hadi. Oğlum öyle <laughs> kimse ölmüyor.
<laughs>
Lan bir dur dur oyun <laughs> dönsün artık bırak.
Liar. Liar.
Evet.
Oha iki Joker bir Queen. Oha oha.
Nasıl sen sikildi şimdi?
Oha. Hani bu pistolü yesem olmaz mı?
Patladı.
Ucunu böyle ısırsam.
Beşte patlayacak
Onlar
Özkan
oğlum seni.
arkadan havlarlar.
bu, bu sefer patlayacak Özkan.
Arı.
<laughs>
Yaptığı işaret gözükmüyor. Hayır sokçu.
Arkadaşlar, arkadaşlar full e, kız gelmesi şaka mı?
Bence şaka yalan şu an.
Güzel bir löf attın ha.
Böyle devil kartı atmıştım.
Niye söylemeyeyim, basardık.
Oh gözlerim yanıyor.
Hadi Umut. Yalancısın köpek.
Değilim.
<laughs>
Değilim, bana bunu yapmayın. Ben bunu yapmak istemiyorum.
Bu yedin bu arada.
Bu güzel kafamın patlamasını istemiyorum.
Patladın.
Oh. Hı.
<laughs> Kardeşim öbür dünyada görüşürüz.
Amına koyayım be. Diablo sikerim belanı ha yavşak.
Lan basmadım.
Sen basma zaten.
Son, kar son kartımdı.
Son kartta aynen son kart
Otomatik basıyor ya.
Ay
otomatik oluyor ya.
Çok iyi oynadım ya.
amına koyayım ya.
Abi çok iyi oynadım. Aa, aklım şey.
Ben öldüm. Memelerime kanlar aktı.
Oğlum yine Büşra kazandı la.
Abi
He.
Yine aynı senaryo.
e,
Tek tabanca oynuyor ya.
<laughs>
Aha.
Ne yerler değişik.
Bu sefer yerler değişik.
evet.
Bence mekan değişik. Ne oluyor lan?
Yok mekan aynı.
Oyuna bir şey oldu.
Evet benim de kafam sağa doğru gitti.
Evet benim de gitti.
O zaman
Kaos'ta herkes birine sıkıyordu değil mi? Çeviriyordu böyle.
lan.
Aynen.
Of o çok iyiydi ya.
Ee, doğru A D yapıyorduk. Çakaloleri. Bu ne oğlum?
Bir
Üç tane kart var.
Ananı sikeyim.
çokal, bir ha.
Neden böyle oldu?
Bir çokal, bir çokala.
Özkan erkek misin lan?
Bas at lan.
Yarraydın.
Sıkıntı yok kardeş.
O yarray.
Be, be, benim silahın ilk mermisi patlayacak.
Yok yarraydın şeyi şeydi.
O da sana patlayacak.
Herkes öldürür sevdiğini.
Sen niye boşa sıktın?
Lan, lan!
O, <laughs> o, o sana çevirmeye çalışıyordu.
<laughs> Sen niye boşa? Kimse, kimseyi sevmiyor.
Sana çevirmeye çalışıyordu.
Evet sana çevir. Lan!
Çünkü ben...
Allah çarpar. Oğlum masanın altına girdin.
Lan ne yaptım ben?
Mas
<laughs>
Masanın altına ne girdim ben?
<laughs> Kardeşim o kadar acil.
Ka- kart, kart çalıyorum kart.
<laughs> O kadar hızlı gelme.
<laughs>
Bak yok ki amına. Oğlum
Lan yine girdim bak.
Bak ki.
nasıl yapılıyor lan o? Bas hadi bas, X bas.
Hı hı.
Ya Ben birinizi yedim bu el.
Amına koydum.
Bir, Umut seni yedim. Lan çok gitti, çok gitti ama. <laughs> Umut yedim. Oğlum ikisi birden bana
Of.
Abi
sıkıyor bir de ya. Ben bir daha basmam X mix.
Dost düşman belli oldu.
Şey, ay amına.
<laughs>
Sizi yedim oğlum.
Mamut.
Queen.
Ya kaos vardı elimde, yarrak gibi bastım hemen ya.
Yara yedin. Queen. Yara yedin.
Elimde kaos vardı ne güzel.
Queen.
Patlamazsın be.
Çakal.
Patlamazsın be.
Ha.
Açıl artık. Adam mısınız lan?
Hmm.
Basın lan. Lan niye basmadın? Ne güzel kaos vardı.
Ha, pardon. Ben kartlarıma odaklanıyorum. Uykum var benim. Bana şey yapmayın.
Umut. İyi misin kardeşim?
Seni çok seviyorum balım.
Artık sevecek bir balın yok. Çünkü o ölü.
Uzaklarda.
Vay amına.
Aha. Yo öyle öyle de öyle de büyük masanın altına kaçarım yani.
Oğlum bu masanın altına neye kaçıyorsun sen lan?
Ay.
Ay dedin ya.
Blöf blöf blöf.
Büyük blöf hem de.
Evet çünkü kaos bendeydi.
<laughs>
Patlama lan. Ne olursun lan.
Şöyle durdu bak şöyle bana baktı.
Bunu basarsam olmaz.
Senin ölmene daha çok var.
<laughs> Artık senin üç.
Evet. İşte bu. Ah lan.
Anda,
Kaos atacaktım da dedim
Benim kaç?
aa, aga be.
basmaz diye. Senin de üç.
üç
Yapma yapma yapma. Ha, masanın altına saklandım.
beş.
Benimki beş mi?
Ya Allah'ım kimse ölmüyor. üç lan, ne beş oğlum.
üç üç.
Nereden çıkardın beşi?
Aynı iki.
Sen de değil beş diyor.
üç dedim. Ha ben kendi tuşuma bastım.
beş dedi.
B beş tuşuna bastım.
Ha.
<laughs> Şey yapıyor ya.
Ha.
Şöyle hareket yapıyor ya.
Aa. Aa.
Oy.
Oy.
Oy. Amına ke.
Oy.
Lan.
Oy.
Master attı diyecektim ya.
Ha, oha. Ta lisesinde basmışım hem de.
Harbi gelmedi. Animasyon gelmedi ama.
Arkadaşlar bu merminin size patlamaması gerekiyor. Çünkü sizleri seviyorum.
Umut'a sık, Umut'a sık. Büşra, Umut'a sık.
Ben ben balımı öldüreceğim.
<laughs> Ben sana dedim oğlum. <laughs> Seni yedim.
Fark ettin mi? Benim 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 silahım da patlamıştı.
Nasıl patlamıştı lan? Yo.
Benim silahım da patladı seninkiyle birlikte.
Hadi Büşra. Bas X'e. Umut'u fazla bekletmeyelim.
Ama ben boşa attım.
Vay be. Herkes öldürür sevdiğini Umut.
Ben öldürmedim ki.
Vay be.
Hadi bakalım. Kim kimi?
Ben öldürdüm.
Aa benim patladı, ben salak. Ben salak, ben mi gariban? <laughs> Ya.
<laughs>
Ya ben salağım ya. <laughs> Ya ben patlattı.
Yine kaplan. Yine aynı sıra amına koyayım.
Peki, peki benim bunu fark edip hiçbir şey söylememem.
Evet.
Üf.
Ya. Lan benim silah patladı, ben niye öyle bir saçmalık yaptım ki?
Abi. Ah,
O ne?
İlki oğlum biz kurnazız la. Ananı sikeyim. Aa.
<laughs> Ba- bana ne sıkıyor? Köpek o bastı. O sana o bastı o o.
Beni sen vurdun.
He evet.
Beni sen vurdun.
Sana söylemiştim çocuğu.
Ama biz. Tilkiyim tilki.
Lan orospu.
He? Ben orospuyum evet.
<laughs> Herkes herkes sağındakine sıksın arkadaşlar.
benim.
Ne?
<laughs> Onun gibi boş. <laughs> Ne güzel boşa sıkacaktı ya. Lan sen bana niye? Neyi patlamadı.
Tetik düşür.
<laughs>
Ya oğlum kaos boşa gitti ya.
<laughs> Bir kaos da ben attım kardeşim, sıkıntı yok.
Bir kaosta ben atıyorum.
Seninki master amına koyayım. O zaman al, gerçek kaos bu. Adam sen basarsın. Adam sen basarsın lan.
Gel lan.
İşte bu. İlk başta blöf atmıştım amına koyayım.
<laughs> Bir farkında.
<laughs> Doğru bilmiş amına koyayım.
<laughs> Oğlum ciğerini biliyoruz lan senin. Şöyle bir sağdan bakayım. Kesin bana çevirecek yani. Umut öldün. Çık. Lan niye boşa sıkıyorsun? Aha. Kardeşim ya bu.
Oy.
<laughs>
Ne oldu lan öyle? <laughs> Yavrum biz birbirimizi öldürdük.
Ey ey. Büşra öldün, çık.
Ölmedi çünkü onda beşi yok. O yüzden bastı.
Ne var?
Ha bir varmış.
Lan dörtte mi kaldık?
Ya.
Kardeşim bana bir şeyler oluyor ya.
Hmm.
Siyahlar kırmızı gözüküyor Umut. Sonra bende mi sıra?
Hmm.
O zaman altı yaptım. Hadi bakayım.
Jackass. Altı tane bir mi?
Aa. Olmaz mı?
Abi ami.
Ben de altı tane iki diyorum.
Ha.
Liar.
Hmm.
Lan. Ya bu. Ne oluyor ya?
Bence yoktur ya o kadar.
Ya yok zaten ben yanlış bastım. X basacaktım ya. Tamam sikeyim. Bizimki ne?
Oha. Be- Özkan beş demişti. O da yokmuş amına.
Oğlum. Benimkinde üç tane vardı. Sizde hiç mi yoktu ya? Abi kardeşim bir şey oluyor bana.
Aa,
Bana bir
Vallahi yok.
ben
şey oluyor. Gözlerim çıktı.
Aha.
öyle desek.
Amına koyayım ya. Ben gittim bay bay.
Büşra gene kazandı.
<laughs> Bu sefer farklı sırayla ama.
Tekrar kazandık galiba.
<laughs> Kardeşim iyi misin kardeşim? Bir şeyler oluyor. <laughs> Maymun el at lan.
Oğlum gözlerim çıkıyor la.
Ben sana dedim oğlum.
La gözlerim çıktı la.
Arkada maymun hala gitar çalıyor. Biz orada öldük.
Ağzım burnum kan içinde ama kazandım.
Ba- Başarı kolay gelmez.
Gözümden yeşil akmış ama.